Şimdi bu Fener pek.
Bir dakika beyefendi bitirsin.
Buyur, buyur
Evet.
Yok yok, devam et.
Gökmen. Yok rica ederim Gökmen abi lütfen.
Devam et, devam et sen bırak.
Şimdi o zaman bununla birlikte Fenerbahçe'nin puanlamada Galatasaray'ın kaç puan altına geldi şimdi girdi. İki maçı da öyle eksik diyoruz. Doğru mu? İki de oradan da 6 puan gelecek.
Bir maç eksik oluyor
O zaman bir
Kimin?
galiba.
maç eksik olacak yani. Abi bak
Yendi bugün. Bir maç kaldı arada.
Tamam şöyle demek istiyorum.
futbol nereden?
2 6 puan da alacak.
Hayır.
Galatasaray sadece 3 puan alacak. Çünkü Galatasaray Gaziantep maçını bitirdi.
Bitirdi.
Yani Fener'e 6 puan daha ekstra gelecek.
Yanlış bir karar da federasyonun vermiş olduğu şu karar var ya.
Galatasaray'a 3 puan gelecek.
Bu karar da yanlış abi.
Hükmen mağlubiyetler var ya.
Bu da dengeleri bozdu abi.
Böyle bir şey olmaz.
17 maç oynuyorsun deplasmanda, öbürü 19 maç oynuyorsun.
Hiçbirini sayma o zaman. Tamam. Onları çıkarırsın. Tamam. Afet oldu. Kabul ediyorum. Ama hiçbir maçı oynatma o zaman.
Babacığım bak.
Oynatmamış kabul et.
Demin dönüp dolaşıp aynı yere geliyorum.
Haksız mıyım?
Sır hepsini at.
Dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Bu pozisyonu, bu organizasyonu beIN Sports kendi ayarlıyor abi. Anladın mı?
Hangi organizasyonu?
Parayı her türlü hakem, federasyon, MHK'si, medyası,
Onun gücü
O kadar.
hepsini, abi bak
abi, onun gücü yetmez ya.
Haklı mı? Haklı mı?
geldikleri zaman, ilk geldikleri zaman 500 milyon dolar ödüyorlardı. Şimdi ne kadar ödüyorlarmış biliyor musun? Ne kadar ödüyorlar abi sen biliyorsun.
1-200.
He?
Ya 120 milyon dolar falan diyorlar abi.
120 milyon dolar ödüyorlar şimdi.
Evet.
Bak aradaki fark 4 misli fark var.
120 milyon Gökmen abi.
Anlatabiliyor muyum?
1-200, 120 işte.
120 TL olarak.
120, 1-200.
Buna rağmen tamam tribünler falan doluyor. Medyanın baskısı maskısı işte yalandan, sahici her türlü şey var. Yorumlar falan var. Tribünler doluyor tamam. Fanatik taraftarları organize edip tribünlere çekiyorlar. Tamam, medyanın desteği bu.
Hayır, ben şeyi söylemek istiyorum.
Ama burada asıl para kazanması gerekirken nereden kazanıyor parayı? Abonelerden para kazanıyor. Ama maalesef futbol kötü olduğu için, ahlaksız bir düzen oluştuğu için, anladın mı? Herkes birbirine hakaret edip, anladın mı? Futbolu çirkinleştirdikleri için, anladın mı? Oraya bütün şeyde yayın ne derler? Parayla şey yapan, abone olan insanların, anladın mı? Artık koptuğunu, net olarak zarar ettiğini söyleyebilirim.
Gökmen abi sana tamam haklısın.
Ondan dolayı
Abi.
Gökmen, beIN için demiyorum ben. Ben federasyonun.